Tam sayılar kümesinde bölme işlemini sayma pulları ile yapmak. Bunun için önce şöyle eksi 12 bölü eksi 2 eşittir artı 6 diye yazıyorum. Eksi 12 bölünen sayı. Şöyle belirtiyorum bunu. Eksi 2 bölen sayı ve artı 6 bölümdür. Burada eksi 2'ye bakmamız lazım. Örnek 5, eksi 12 bölü eksi 2 eşittir artı 6 bölme işlemini sayma pulları ile modelleyerek gösteriniz dediğim zaman önce bölen sayıya bakmamız lazım. Bölen sayı eksi 2. Bölenin işareti eksi ise artı ve 0 çifti vardır. Yani kümenin içerisinde artı ve eksi 0 çifti muhakkak olmalıdır. Bölme modelinde artı ve eksi 0 çifti varsa bölen eksi işaretlidir. B şıkkı bölen eşittir eksi 2 ise bölüm 2 grup olacak demektir. Yani bölendeki sayı eksi 2, bölüm 2 grup olacak. C. Bölünen eksi 12. Bölünenin işareti eksi olduğu için eksiler gruptan dışarı atılacaktır. Şimdi artı eksi 0 çiftini biz 12 tane koyduk kümenin içerisine. Bunun içerisinden bölünenin işaretine bakıyoruz. Eksi, eksi olduğu için eksileri grup dışına atacağız. D şıkkı her grup içinde 6 tane artı sayma pulu oluşacaktır. Yani her grup 6 tane artı sayma pulundan oluşacaktır. 12 tane artı eksi 0 çiftini kümenin içerisine koyalım. 6 tanesi burada. Buradan kopyalayıp alıyorum. 6 tane artı pulu. Bir 6 tane daha artı pulu koyacağım. Mümkün olduğunca her ikisini de aynı başlatmayı düşünüyorum. Yani aynı hizada olsun istiyorum daha doğrusu. 6 tane de eksi sayma pulu getirdik. Şu şekilde bunları küme içerisinde belirteceğim. Şu şekilde Sonra burayı da bir küme içinde belirteceğim. Bu artı eksi sayma pullarından alıp yapıştır diyorum buraya. Şimdi burada bölünen sayı eksi 12. Öyleyse ne demiştik? Bölünen sayının önündeki sayı eksi ise eksileri dışarı atacağız. Kümenin dışına atalım. Eksileri kümenin dışına atarsak ne kalır? Artılar kalır. Şu şekilde atıyorum. Eksiler kümenin dışında. Şimdi iki tane artımız kaldı. Şöyle artıları buradan kopyalayıp buraya atacağım. Şimdi tabii bunları birer küme içerisinde gruplandıracağım. Şu şekilde. Eksi 12 bölü eksi 2 eşittir artı 6 bölme işleminin sayma pulları ile modeli ekranda gördüğünüz gibi. Şimdi önce ne yaptık? Bir, bölen sayıya baktık. Eksi 2. Eksi işaretli olduğu için bölen sayı bölünen sayma pulu, bölünen sayma pulu artı eksi 0 çifti şeklinde olacak. Bu 12 tane olacak. Sonra bölünenin işaretine bakacağım. Eksi eksileri kümenin dışına, grubun dışına atacağım. Ne kalıyor? Artı kalıyor. Artıyı da iki tane altılı grup halinde diğer kümenin içerisine yazacağım. Yani eksi 12'yi eksi 2'ye böldüğümüz zaman iki tane grup oluşuyor. Bu grupların içerisinde de 6'şer tane artı sayma pulu var. Örnek 6. Örnek 6'da artı 12 bölü eksi 2 eşittir eksi 6 bölme işlemini sayma pulları ile modelleyerek gösteriniz. Yine bölen sayıya bakıyorum. İşareti eksi 2. Ne anlama geliyor? Şurada hemen okuyalım. Bölen eşittir eksi 2. Bölenin işareti eksi ise artı ve eksi 0 çifti vardır. Bölme modelinde artı ve eksi 0 çifti varsa bölen eksi işaretlidir. B. Bölen eşittir eksi 2 ise bölüm 2 grup olacaktır.
Yani bölümdeki grup 2 tane olacak. C bölünen artı 12. Bölünenin işareti artı olduğu için artılar gruptan atılacaktır. Biraz önce eksileri attık. Şimdi ise bölünenin işaretine bakıyorum. Artı artıya atacağım. D her grup 6 tane eksi sayma pulundan oluşacaktır. Şimdi buna göre artı 12 artı eksi 0 çifti olacağına göre ben ne yapacağım? 6 tane önce artı getirip şu kümenin içerisine atacağım. Sonra 6 tane eksi sayma pulunu getireceğim. Yine buraya şu şekilde koyacağım. Evet. Şimdi bunu bir küme içerisine alacağım. Şu şekilde. Sonra kümemizi ne yapacağız? Kopyalayacağız. Bunu kopyaladıktan sonra yan tarafa bir tane daha atacağım. Evet, şu şekilde. Şimdi 12 tane artı eksi 0 sayma 0 çiftini artı 12 tane artı eksi 0 çiftini ne yaptım? Grubun içerisine attım. Bunun içerisinden hangisini atacağım? Artı 12'nin işareti artı olduğu için artı olanları atacağım. Artı olanları şöyle atıyorum. Bunlar kümenin dışına çıktı. Geriye ne kaldı? Geriye kalan 6 gruptan oluşan, yani 2 gruptan oluşan eksi sayma pulları kaldı. Bir tanesini şöyle belirtiyorum. Bir tanesini de şöyle belirtiyorum. Yani bunları ne yapacağız? Küme içerisinde belirteceğiz. Kümelerini de belirtelim. Evet. Artı 12 bölü eksi 2 eşittir eksi 6 bölme işleminin modeli bu. Artı 12 tane artı eksi 0 çiftini koyduk. 12'nin işareti artı olduğu için artıları kümenin dışına attık. Ve geriye kalan 6 tane iki gruptan oluşan 6 tane sayma pulunu bölüm kısmına koyduk. Ve modelimizi göstermiş olduk. Şimdi gelelim örnek 7'ye. Örnek 7'de Artı 15 bölü eksi 3 eşittir eksi 5 bölme işlemini sayma pulları ile modelleyerek gösteriniz. Yine bölen eksi 3, bölen eşittir eksi 3, bölenin işareti eksi ise artı ve eksi 0 çifti vardır. Bölme modelinde artı ve eksi 0 çifti varsa bölen eksi işaretlidir. B şıkkı bölen eşittir eksi 3 ise bölüm 3 grup olacaktır. Yani bölümde 3 tane grup olacak. Her grupta da 5 tane eksi sayma pulu bulunacak. C şıkkı bölünen artı 15. Bölünen işareti artı olduğu için artılar gruptan dışarıya atılacaktır. D şıkkı her grup 5 tane eksi sayma pulundan oluşacaktır. Şimdi beşerden 3 tane grup yapacağız. Öyleyse beşerli 3 tane grup yapalım. Şuradan 2, 4, şöyle 5 dedim veya olmadı. Bir daha deneyeceğim. Evet, beşerli aldım. 3 tane grup yapacağım. Önce birinci grubumuz şöyle olsun. Buradan da 5 tane alacağım. Ve bunları yan yana getireceğim bu beşerli gruplarımızı. Evet. Şimdi bunu küme içerisinde göstereyim. Şimdi bundan 3 tane olacak. Çünkü 3'e böleceğiz. 3 tane grup olacak. Şöyle bunları yan yana bırakayım. Şu şekilde yerleştirdim. C bölümünü yine okuyorum. Bölünen artı 15, bölünenin işareti artı olduğu için artılar gruptan atılacak. Gruptan artıları atıyorum şu şekilde. Burayı da ne yapalım? Şöyle çizelim ve atalım. Ne kaldı? 3 tane beşli eksi sayma pulu kaldı. Onlardan da 5 tane alayım. Şöyle getireceğim. Birincisi 2, 4, 5. Şöyle koyuyorum bunu. Bunu da böyle.
Evet. Bunları da tabi grup içinde belirtmem lazım. Şu şekilde gruplarını ne yaptık? Belirttik. Burayı da grup içinde belirtiyorum. 3 tane grup oluşacak. Her grubun içerisinde 5 tane eksi sayma pulu olacak. Evet. Model artı 15 bölü eksi 3 eşittir eksi 5 modelini gösterdik. Şimdi örnek 8'e gelelim. Eksi 15 bölü eksi 3 eşittir artı 5 bölme işlemini sayma pulları ile modelleyerek gösteriniz. Hemen bölen sayıya bakıyorum. Eksi 3. A şıkkını okuyorum. Bölen eşittir eksi 3. Bölenin işareti eksi ise artı ve eksi 0 çifti vardır. Bölme modelinde artı ve eksi 0 çifti varsa bölen eksi işaretlidir. Bölen eşittir eksi 3 ise bölüm 3 grup olacak. Bölünen eşittir eksi 15, bölünenin işareti eksi olduğu için eksiler gruptan dışarı atılacaktır. Her grup 5 tane artı sayma pulundan oluşacaktır. Şimdi o zaman şöyle düşüneceğiz bunu. Üstten alacağım. 3'e böleceğimiz için şöyle alıyorum burayı. Kopyala dedik. Bundan kaç tane olacak? 3 tane olacak. İkincisinde buraya getirdim. Bir tane daha olacak. Şu şekilde 3 tane grup oluşturduk. Bu 3 grubun içinden bölünenin işareti eksi olduğu için eksiler gruptan dışarıya atılacak. Gruptan dışarıya atalım eksileri. Ne kalsın içinde? Artılar kalsın. 1, 2 ve 3. gruptan da eksileri ne yapalım? Atalım. Şu şekilde attık eksileri. Geriye ne kalacak bize? Artılar kalacak. Artıları ne yapacağım? Alacağım. Kaç tane alacağım? 3 tane artı alacağım. Şöyle aldım. Getirip burada 2, 4, 5 tane. Bunu grup haline oluşturalım. Şöyle birinci grubumuz bu. Bunu kopyalayıp bundan 3 tane grubumuz olacak.
Bir tane daha atıyorum. Evet. Şu şekilde 3 tane grubumuz oldu. Her grubun içerisinde 5 tane artı sayma pulu var. Sevgili öğrenciler, bölme işleminin sayma pullarıyla modellenmesini gösterdim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.